Yo.
Sen biri ve ben sen.
Yo yo.
Ayrılmazlar TR.
Emek burada var, dostluklar can, kanımız aksın, canımız da helal, %100 bilek, stratejisi tam, var mı bu klandan güçlü bir klan? Ayrılmazlar TR burası, sollar kapışanı uzman yuvası, Atim Master İbo Başkan, zorlar herkesi yılların ustası. 2 yıldız AYR zor bela, Ultimate kralı abin Duruza, kralın adı AYR zor bela, ayarı verir sana Azat Fırtına. ED patron 159, koydu mu kaybolursun hokus pokus. Baki gelince başlar şovumuz, kral arama başka yerde biz sonu. Tek bir kral var o da askerde, Unique Paşa özledik ortak be. Serkan vatanı bekler tetikte, düşmana korku salar her yerde. İbrahim Başkan lidersin, seni sevmeyen varsa gebersin. Bu klana saygı duyanlardansan ayrılmazlar TR'dense. Ayrılmazlar TR acımaz, tim bizi yenebilecek lan kimmiş kim, yıkamazsınız hiç sarsılmaz tim. Kaşınanı kaşır haddini bildirir, bizi yenemezsin çok beklersin. Düşman varsa gelip de gebersin, ayrılmazlar TR acımaz. Çok kötü koyarız ezberlersin. Cumartesi Wolf Team'de bir tat var, ayrılmazlar TR'de hayat var. Tüm klanlara da sor aslan, bizden başka var mı temiz kalanlar? Yüzümüze gülüp sırttan vuranlar, iyi dinlesin kahpeli kuranlar. Sizin gibi dünyada yuvarlak, yolunuz elbet yolumuza uğrar. 35 plakası tek bir getirin, ne gündüz acır sana ne de gece sevinin. Bu adama yere tek bir getir, bu klana bulaşan tek bir getirir. Wolf Team patronu iyi tanısın, hızına yetişen varsa yarışsın. Muhteşem Süleyman'la tanışsın, kurşununu yiyip ölüme alışsın. Joker Lejyon Sniper kralı, hiç affetmez uzakta duranı. Kaçamaz düşmanın da son kalanı, onurlu ol budur onurun kuralı. Bu klandaysan sen lidersin, sıkıyorsa kafa tutanlar bir gelsin. Bu klana saygı duyanlardansan ayrılmazlar TR'dense. Ayrılmazlar TR acımaz, tim bizi yenebilecek lan kimmiş kim, yıkamazsınız hiç sarsılmaz tim. Kaşınanı kaşır haddini bildirir, bizi yenemezsin çok beklersin. Düşman varsa gelip de gebersin, ayrılmazlar TR acımaz. Çok kötü koyarız ezberlersin.
TC Anadolu CCC adını duyan uyuyamaz çok gece. Engin abiniz koyar sessizce, yaşıyorsan sakın ona sezdirme. De Adliyarov çıktı mı alana, karışır ortam paşa derler ona. Duramaz karşısında bir yalama, Gökhan'ım yapıştır sen kafalara. Yardırmaya devam ulan hadi yardır, kaldır kafanı dimdik esas dur. Ayrılmazlar TR hastır, yılların eskitemediği klandır. SL delisi Ergün burada, Hacı Kodal gelir koparız odada. Kahpeleri ezer geçer bu tayfa, dostumuz iyi ama düşman yasta. Fatih attı mı mermiyi hedefe, İsmail'in silahındaki öfke vurdu düşman kaçsın kenefe. Niğdeli bunlar bulaşıp ölme. Atim Master hep lidersin, aç şarkımızı da kop dinlensin. Çekemeyen kızsın sinirlensin, İbo Başkan koydu mu inlersin. Ayrılmazlar TR acımaz, tim bizi yenebilecek lan kimmiş kim, yıkamazsınız hiç sarsılmaz tim. Kaşınanı kaşır haddini bildirir, bizi yenemezsin çok beklersin. Düşman varsa gelip de gebersin. Ayrılmazlar TR acımaz, çok kötü koyarız ezberlersin.